Merhaba. Bu 6 yollu vananın kullanma şeklini anlatacağım size. Şimdi şuradaki open yazısı göründüğü sürece biz bu valfin yönünü istediğimiz noktalara çevirebiliyoruz. Mesela filter pozisyonda, yani sürekli çevrim pozisyonu budur. Normal çevrim pozisyonu budur. Şuradaki bir çentik nokta var. Bu nokta ile karşısı birbirini karşılamalı. Şöyle biraz daha yakından alayım. Evet, gördüğünüz gibi şu şekilde olmamalı veya bu şekilde olmamalı. Böyle olduktan sonra ve burası open pozisyonuna geldikten sonra istediğimiz pozisyon bu ise eğer, şu mandalı bizim birebir buraya ittirerek closed pozisyonuna getirmemiz lazım. Ve şu aşağıdan da bakınca şöyle biraz daha odaklanalım. Buradaki çentik alanının içerisine, yani şu boş alanın içerisine şuradaki çubuğun oturması lazım. Buradan da bakınca çubuk oturmuş durumda. Bizim pompamızı ancak bu şekilde alana oturttuktan sonra ve closed pozisyonuna getirdikten sonra bu kolu çalıştırmamız gerekir. Bunun haricindeki örneğin şu şekilde bir pozisyonda çalıştırırsak farklı noktalarından su atacak. Yani atık su bölümüne su gönderecektir boşu boşuna. Ve aynı zamanda bu kolun bağlı olduğu mil var içeride. Onu kırmamıza sebep olur. Bu da garanti dışına çıkıyor maalesef. Bu kullanım hatasına giriyor. Bu sebeple size bu bilgiyi paylaşmak istedim. Hangi konumda kullanmak istersek isteyelim, fark etmez. Yani konum değiştirirken open yazısını göreceğiz. Mesela backwash pozisyonuna veya closed pozisyonuna getirelim. Burası kapalı pozisyonu. Burada hiçbir şekilde kullanmıyoruz. Zaten pompamız da çalışmıyor. Bu şekilde getirebiliriz. Veya nereye gelelim? Backwash pozisyonu. Backwash pozisyonunda da gördüğünüz gibi gene işaretler birbirine bakıyor. Şurası open değil artık, ters yıkama pozisyonundayken, yani backwash pozisyonundayken closed pozisyonuna getiriyoruz ve pompamızı açıyoruz gibi.